Hüznünü geceye hissettirmeden parmak uçlarında uyuşarak hemen tatlı bir şarkıya saklandı. Gözlerinden dökülen iki hecenin üzerine ustalıkla çok kelimelik bir şiir örtündü. Sağlığına çarpıştırılan kalabalık yalnızlığında istemeden temas edilmiş bir lal kırmızısına teslim olurken. Her notaya ayrıntılı çok hatıra ile geçmişe yolculuğuna başladı. Şair bunu kendine çoğu gece yapardı, alışkındı. Değerli bedenini her ortamda ilgiye şımarık büyütürken yaşlandığını hiç anlamamıştı. Lambalar söndürülüp gün ışığına terk edilirken sokaklar, aynadaki buruşmuş yüzüne bakıp bir başka gece yarısı kendine aşık olacağı zamanı kandırdı kendini. Kalbindeki bu zarif ağrısının yeni bir geceye kendisini uyandırmayacağını bilmezden gelip parmak uçları sehpadaki kırmızıya son kez temas ederken saklayamayacağını bildiği son birkaç damla heceye saklandı şair. İşte ondan geriye kaldı bu şiir. Arif Bayrak ve ondan geriye kalan bir şiir.